Leyla Aşk Adalet'ten haber var. Birsen Altıntaş'ın yazdığı habere göre dizi eğer reytingleri belirgin bir yükseliş göstermezse 18 Haziran'da 38. bölümüyle final yapacak. Eğer yükselirse, belli bir yükseliş gösterirse ikinci sezon şansı gelebilirmiş. İnşallah ikinci sezon olur. Ama ikinci sezonda Nur'la Mali'nin olmasını istemiyorum. Yani istemediğim birçok oyuncu var. Mesela Halil İbrahim gibi oyuncuları istemiyorum dizinin içerisinde. Onun annesini oynayan, babasını oynayan ve kız kardeşini oynayan, yani Cengiz Bozkurt'u da istemiyorum. Yani ben böyle düşünüyorum. Eğer ikinci sezon olursa. Hoşça kalın.